Günaydın arkadaşlar. Bugün İstanbul'dan Konya'ya günübirlik bir gezi yapacağız. Gidiş geliş hızlı trenle olacak. Şu an saat altı kırk beş. Ee, Söğütlü Çeşme'den hareketli hızlı trenin mevcut bize ayrılan koltuğunda yerimizi alalım. Konya'da trenden iner inmez Sille Tarihi Köyü'nü gezmek istedim daha önceden. beş bin yıl öncesine dayanan tarihi bir köy. Şimdi hep beraber buraya gezelim. Sille Zaman Müzesi'ne çıkacağız. Burada küçük bir patika yol var. Tabii beş bin yıllık bir şehir olduğu için çok eski bir İslam dönemine ait bir mezarlık var. Ama bayağı eski. Evet. Karşıda da bir kilise var. Onu da daha sonradan ziyaret edeceğiz. Bir yukarı çıkalım. Zaman Müzesi'ne hızlıca bakıp çıkalım. Evet, erken dönemlere ait. Çok güzel. İnanılmaz. Evet, günümüze doğru geldik saatlerde. Saatlerden çok tablolar da çok güzel. Çok hoşuma gitti.
Evet, Sille'yi burada net bir şekilde görüyoruz. Karşıda erken döneme ait mağaralar var. Evet, yakınlaştırmakta biraz zorluk çektim. Çok güzel mağaralar. Zamanım olsaydı hepsini gidip tek tek görecektim ama günübirlik bir gezi olduğu için. Evet, kilise ve şapele de gidip çarşıya doğru hareket edelim. Eleniye Kilisesi. Kilise ismini Bizans İmparatoru'nun annesinden alıyor. Kudüs'e hacca giden Hristiyanların yol güzergahı olduğu için annesi buradan geçerken bu kiliseyi yaptırmış. Şimdi bunun içine girelim. Gerçekten oldukça sağlam, güzel bir şekilde korunmuş. Evet, tam karşınızda da erken döneme ait mağaralar. Sille boydan boya yamaç bu mağaralarla dolu. Evet, girişe bir türlü gelemedik. Ne desem, geldik, evet. Evet, karşıda gördüğümüz mağaraların bir örneği de burada. Kilisenin içine alalım.
Evet, çok güzel korunmuş. Sonunda Mevlana Hazretleri'nin türbesine geldik. Evet, Küstahan kapısından içeri giriyoruz. Küstahan ne demek? Küstahan, sınavı geçemeyen dervişlerin bu kapıdan geri gönderilmesi demek. Yani kabul edilemeyen müritler. Çıkış kapısı. Bu şekilde türbeye doğru gidiyoruz. Tam karşımda Hazreti Mevlana'nın
Tamam, dışarıda otur sen.
türbesi.
Tamam, tamam hayatım.
Duvarlarında
İleriden çek, ileriden çek.
Bakın bana doğru baksana.
Arkadaşlar, türbe ziyaretinden sonra türbeye oldukça yakın konumda olan Konya Peynir Pazarı'ndayım. Şahsım her gezide, tatilde, ziyarette ilgilendiğim yöresel ürünler olan pazarları mutlaka arayıp bulmaya çalışırım. Konya'da da çok güzel bir peynir pazarı var. Uğramanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, bu peynir pazarında şöyle kısa bir tur atalım. Saat şu an üç buçuk civarı. Öğleden sonra on beş otuz yani. Kahvaltı yapmadığım için dışarıda ilk işim kahvaltı yapmak olacak. Peynir pazarının hemen çıkışında sağ tarafta eee, çok güzel bir yağlı somun denilen bir lezzetle tanıştım. Çok güzel, tadı da çok güzel. Evet, saat on altıya geliyor. Artık gün içinde yediğim ilk yemek. Evet, güneş battı. Konya meydanındayım. Karşıda mavi kubbeli Hazreti Mevlana Türbesi. Konya çok güzel. Bir günde gezilecek yer değil. En azından üç gün ayırmak gerekiyor. Benim için çok güzel geçti. Dolu dolu sekiz saat. Tekrar görüşmek üzere.